Merhaba arkadaşlar. Part 5 ile karşınızdayız. Tekrarlara devam ediyoruz. Bakın ne kadar çok kelime görmüşüz. Part 5'e kadar geldik. Hala bitiremedik. Bu şekilde devam. Bunları bitirdikten sonra yeni kelimelere geçeceğiz arkadaşlar. Belli bir süre bitirmem gereken, hani YouTube'da direkt olarak yükleyeceğim belirli bir kelime sayısı vardı. Ona ulaştıktan sonra katıla çekeceğim dedim. Ama yani şöyle bir şey olacak. Hiç para vermeden de sadece benim YouTube kanalımı izleyerek de belirli bir seviyeye, yds kelime seviyesine ulaşacak mesela. Yani 350-400 kelimeye ulaşabilecek. Ha, gerçekten de 90-100 puanı hedefleyenler, ben hiçbir soruyu kaçırmayın. Bütün kelimelerim bütün kelimeler şey olsun, nasıl söyleyeyim, hafızamda olsun diyenler de katıl üyeliğine geçip oradan da daha profesyonel destek alacaklar inşallah. Planlarım var. Devam ediyor arkadaşlar. Bu arada 350 aboneyi geçmişiz. Aynen devam. Son 150. 150'den sonra da izlenme saatimizi arttırarak olayı devam edeceğiz. Şimdi part 5'e geçtik. Bu arada bildirimleri açar mısınız arkadaşlar? Bildirimler gitmiyor eğer ki açmazsanız yeni videolarda. Lütfen bildirimleri açalım. Yorumları yapalım. Like'ları atalım. Sizleri seviyorum. Şimdi başlayalım. Part 5'te birinci kelime dış hatlar. Nasıl dış hatlar? Internal falan filan desem siz diğerini çıkartırsınız. İkincisi de in cro dibe in diyor sahil güvenlik. İnanılmaz bir şekilde. Elinde megafonla bağırıyordu ya arkadaşlar. In cro dibe in diye böyle bir bağırma şekli vardı. Üçüncüsünde de ne diyordu? Protesto etme. Protesto etme. Düşünün. Neyi protesto etme? Neyse söylemeyeceğim gene. Dördüncüsü neme lazım? Her şeyin çaresi. Reme lazım. Reme lazım. Neme lazım. Her şeyin çaresi vardır. Beşincisi spagetti. Tıkınırken gösteri izledim. Spagetti tıkınırken sonu zaten spekti, neyse söylemeyeceğim. Siz gösteriyi izledim, gösteriyi. 6 karar verdik. Bu çok kolay. Verdik, karar verdik. 7 artistler fizikte yapay zekayı buldu. Artistler fizikte fizi diye böyle bir birleştirme yapmanız gerekiyor. Artistler fizikte yapay zekayı buldu. 8 komple çatı karmaşık oldu. Komple çatı. Komple çatı diye düşünün. Komple çatı karmaşık oldu. Komple çatıyı yapmak karmaşıktır. Burada anahtar kelime veriyoruz ya. 9 komşunuza karşı vicdan sahibi olmalısınız. Komşunuza karşı. Bir de ne vardı arkadaşlar? Bilinçli olan vardı. Conscience neyse söylemeyeyim, devam edelim. 9 kanserli ya da konserli hastalara tavsiyelerde bulunuyor. Ha, doktor ne yapıyordu? Kanserli hastalara Tavsiyelerde bulunuyordu. Kanserli hastalara tavsiyelerde bulunuyordu. 11. Has adamını Siirt'e adamı. Has adamını, baştaki H'yi biz koymuştuk. Has adamını Siirt'e atamıştı. 12. Aa burada bol iş varmış deyip feshetti. Aa bol iş varmış deyip feshetti. 13. Trump, bu en kolayı. <laughs> Trump seçimlerde büyük zafer kazandı. 14. Ego insana ayağında pranga gibidir. Acı verir. Ego insana ayağın, hani ego ayağımızdaki prangaydı ya, bir görsel hatırlayın bakalım. 15. Fore kazık yöntemiyle yapılan gökdelenler yıkılmaz. Benim öngörüm o şekilde. Fore kazık yöntemi. Bu bir temel atmaydı. Hatta ne vardı? Başka diğer şey yöntemi neydi? Temel yöntemi neydi? Radye temel miydi? Öyle bir şeydi. Ondan sonra bir de burada fare kazık yöntemi var. Onun yöntemiyle yapılan gökdelen yıkılmaz. Benim öngörüm o şekildeydi. 16. Inter'le oyuncu valilikten ara süre istedi. Bu kolay. 17. Pro personel almak için zenginleşmeliyiz. Pro personel almak için zenginleşmeliyiz. Bunu zaten bir tık kolay ama kelime tam aklınıza gelir mi onu bilemedim. 18. Satı rivayete göre çatıdan atlamaya çabaladı. Çabaladı. Satı rivayete göre bu iki bunların arasındaki en saçma benzetme ama bence en akılda kalıcısı bu. Büyük ihtimalle bunu unutmayacaksınızdır. 19. Saplar tencerede kaynatılacak bir madde değil. Ha, sap tencere, tensions, tencerede kaynatılacak bir madde değildir. Neyse aklınıza gelirse artık. 20. Tırların hepsinin kendine has karakteristik özellikleri vardır. Ha, karakteristik özellik. Tırların, treylerin hepsinin kendine has karakteristik özelliği vardır. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş yeni çizimler, elimizde çizimler var. Yeni çizimlerinde nasıl olması gerektiği konusunda diyoruz bir şey mi alsak ki? Çizim tableti alıp oradan mı devam etsek ki? Belki renkli, daha renkli, daha güzel çizimler ortaya çıkabilir diye. Bununla ilgili bir görüşünüz varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Hani çizimlerde şöyle olsa böyle olsa diye düşünceniz. Bu arada arkadaşlar anlatımlarımda bir eksiklik ya da yetersizlik varsa sizlerden de yorumlardan olumlu olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum. Varsa bir kusurumuz affola. Bir şeyler çabalamaya çalışıyoruz. Sizlerden de like istiyoruz, yorum istiyoruz. Çok teşekkür ederim.